Sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım, Ay Burcu, Güneş Burcu yükseleni Akrep olanlar. 19 Ağustos 2024 haftalık öngörülerimizde neler var, nelere dikkat etmeliyiz, nelerden kaçınmalıyız? Haftanın Ağustos ayının en önemli haftasındayız. Çünkü haftaya başlarken Ay Kova Burcu'nda yer alacak 19 Ağustos'ta ve Kova Burcu'nda Ay 4. evinizde. Ve aynı zamanda çok önemli bir dolunayımız son derecelerde 27 derecede 4. evinizde Merkür Retrolu Başak Burcu'nda da Merkür Retro'da 11. evinizde. Ev, yuva, aile konularınız, bunun yanında alım satım konularınız, geçmişten gelen konular, çözümlenmemiş konular, göremedikleriniz, farkına varma, sizden gizlenen konular, her şeyin açığa çıkması, ev düzen kurma, taşınma, yer değişimi, önceden tasarladığınız konular, bazı ev ve aile konularınızda, çocuklarınızla ilgili konuların gündeme gelmesi ve sosyal çevrenizde birlikte yol aldığınız kişiler, aşk, flört konuları, bunun yanında internet ağları üzerine iş yapan arkadaşlarımız dikkat etsin, alışverişlerde, satışlarda, aynı zamanda teknolojik aletler, arızalanmalar, bunlar da gündeminizde olabilir. Verilerinizi koruma altına alın. Bir takım bilgileriniz çalınabilir. Olmadık konularla karşılaşabilirsiniz. Sosyal çevrenizde, arka planınızda dönen konular, sosyal çevrenizde bazı kişilere karşı bazı kişilerin gerçek yüzünü görebilirsiniz. Burada sosyal çevrenizin değişmesi, yeni bir düzen kurmanız, kimileriniz alım satım konularının gündemde olduğu, bir türlü satış işleminin olmadığı, daha önceden düşünülmüş konular gündeme gelebilir ama şu an kanma kandırılmaları da çok açık olduğumuz için 30 Ağustos'tan sonra, retro bitiminden sonra bazı anlaşmalar, imzalara karar verelim. Yakın çevrenizle ilgili de bir takım konular, sıkıntılar, kardeşler, kuzenlerle ilgili de bir takım sıkıntılar yaşanabilir. Sosyal çevrenizde de bazı entrikalar, arka planınızda dönen konular da gündeminizde olabilir. Güneş Aslan Burcu'nda 10. evinizde iş, meslek, kariyer ve statünüzle ilgili konularda bir retromuz var. Merkür retrolu bir güneş. Aslan Burcu gibi davranacağız. Biraz egolu olacağız. Biraz tahammülsüz olacağız. Biraz ani kararlar, hızlı kararlar alma, kafa karışıklığı yaşayabiliriz. İkilemde kalabiliriz. İlişkilerde ikilemde kalabiliriz. Yani bir işi bitirmekle bitirmemekle veya bir kapanışı vermekle ilgili bir takım blokajlar, sıkıntılar, aksamalar, otoriter figürlerle ilgili sorun yaşayabiliriz. Hizmet verdiğimiz alanlar, hizmet aldığımız Alanlarda bir takım gerilemeler, sıkıntılar, ikili ilişkilerde çatışmalar, patlamalar, sevilmediğimizi hissetme, değer görmediğimizi hissetme gibi duygular içine girip de hızlı kararlar almayalım. Ne bitişlerde ne başlangıçlarda, yeni ilişkiler adına da şu an zamanı değil 30 Ağustos'tan sonra. Bazı kadersel tanışmalar yaşayabilirsiniz. Çoğu kişi bireysel görüşmelerimizde ben bitişimi yaptım, bağımı kopardım geçmişte hiç akılda yokken tam böyle sıkıntılı öldüm öldüm dirildim derken hayatıma biri girmeye çalıştı. Sizce kadersel mi? Kadersel tanışmalar, yeni ilişkilerin üst seviyeye gitmesi, daha yeni tanışmışsın. Dur bakalım bir birbirinizi tanıyın. Geçmişte yara almışsın ikili ilişkilerde, ayrılıklar yaşamışsın, bir tecrüben var. Birdenbire hızlı önüne ani çıkmış. Bazılarımız tabii ki kadersel tanışmalar hiç beklenmeyeni bekle diyor. Uranüsyen bir dolunay bir de. Ama yeni hiçbir şey ilerleme görmez. İşte görüştük, tanıştık, hoşuma gitti. Yıllar sonra birine aşık oldum ama hiç ses soluk yok. Şu dönem ilişkiler bazında değil, daha çok sahip olduğumuz değerlere iyi sahip çıkmamız gerekiyor. Maddi manevi öz değerlerimize sahip çıkmak gerekiyor. Yanılgılar, kandırılmalara çok açıkız. Zaten yeni bir ilişkiyi ne bekleyebilirsin ki? Yeni ilişkide daha anca birbirini tanıyacaksın. Hemen bugün tanış yarın havada gezecek hali yok. Zaten o tarz ilişkiler de yere çakılıyor. Ciddi ilişkilerde önce bir zaten tanıma, konfor alanını genişletme. Günümüzde artık her şey değişmeye başladı. Kadın erkek oldu, erkek kadın oldu. Eskiden babalarımız kendi işini bilirdi. Kadınlar da kadınlığını bilir, evdeki düzenini sağlardı. Artık günümüzde sistem değişti. Öyle bir duruma geldik ki biz her şeyi unuttuk. Geldiğimiz yerleri unuttuk, öz değerlerimizi unuttuk. Kadın mıyız, erkek miyiz, neyin peşindeyiz? Bunun yanında asker arkadaşı mıyız, biz bir eş miyiz? İletişimlerimiz bozuldu, çocuklarımızla ilgili problemler çoğaldı. Çocuklarımızın psikolojisinde bir dağılma oldu. Evde düzen varsa dışarıda da huzur var. Yani erkek bence eskiden geçmişte erkekler dağımız, kadınlar da dağın üstündeki kardı. Ama şimdi öyle bir değişime girdi ki yer yerinden oynadı, benliğimizi unuttuk. Burada değerlerimize sahip çıkmalı, yaşam alanlarımızda artık her şeyi daralttık. Günümüzü de özellikle şu dönem inişli çıkışlı enflasyonlar, kripto borsa gibi alanlarda çok dikkatli olacağız şans oyunları için. Dikkat etmemiz gerekiyor. Riske atmamamız gerekiyor. Değerlerimize sahip çıkmak ve alternatif farklı düzenler kurmak, cesaret kazanmak. Yeni işler için de 30 Ağustos'tan sonra. Ama geçmişten başvuru yapmışsınızdır. O başvuruyla ilgili 6-7 ay sonra şu an bir Haber gelmiştir. Araştırın, sorun. 30 Ağustos'tan sonra bu kararı vereceksiniz. Şu an kafaların ve zihnin karışık olduğu bir dönemdeyiz. O yüzden radikal kararlar zamanı değil, günlük yaşamımızı düzenleyip egodan, hırstan, öfkeden uzak durup günlük yaşamımızda yapmamız gereken tasarımlarım, tasarlama, planlama, bununla ilgili düzenleme, yaşamımızı düzenleme ile ilgili, sağlığımızla ilgili konuları ihmal etmememiz gerekiyor. 30 Ağustos'tan sonra radikal kararlar için, yeni girişimler için, yeni birliktelikler için tabii ki şans deneyeceksiniz. Sonuçta tanımadan, konuşmadan, iletişim kurmadan kimse kimseyi tanımaz. Ama şu dönem menfaat, çıkar ilişkisi veya cinsel tutkulu ilişkiler. Yani aşktan ziyade cinsel tutkulu ilişkiler, menfaat çıkar ilişkileri olacak. Geçmişten geleni kabul edeyim mi? Bir değerlendir bakalım geçmişten gelen ne için gelmiş, ne için, neden gelmiş. Bence denenmişi denememek hayırlısıdır ama evrimleşerek geldiyse, ilişkisine sahip çıkmak istiyorsa, senin beklentilerinde bir ilişki veya karşılıklı bir beklenti içerisinde sağlıklı bir ilişki için seni kaybetmemek için, kaybettiğine pişman olduğu için geldiyse, düzelerek geldiyse, hayatındaki sıkıntıları çözüm yoluna ulaştırdıysa belki. Hani bazıları geçmişten bazı şanslar elde edebilecek, geçmişte kaçırdığı fırsatları elde edebilecek. Ama ve lakin yine de iyi düşünmek gerek. Bu kararları geçmişten geleni içeriye alırken, kapıdan içeri alırken iyi düşünün, taşının, şu an o kararı vermeyin. O kararı vermeyin, bekleyin. 30 Ağustos'tan sonra Merkür Retrosu bittikten sonra bakalım İzmir Marşı ile gelip Mehter takımıyla gelip İzmir Marşı'yla mı gitti? Mehter takımıyla gelip de bir var bir yok mu oldu gene? Hayatını alabora edip duygularını alabora etmek için mi gelmiş? Onun için Merkür Retrosu'ndan sonra bu kararları verin. Sağlığımıza çok dikkat ediyoruz. Günlük yaşamımızda diyetimize, işte bağışıklık sistemlerimize dikkat ediyoruz. Yaşamımızı düzenlemek şu an için Kuzey Ay düğümü 6. evinizde iş ve mesleki alanda gitmen gereken yola git. Kimse buna işte ailesel konular veya çocuklarla ilgili konular veya kendi yakın çevrenizle ilgili konulardan dolayı yapmanız gerekenleri kendi yaşamınızda önce kendi değerinizi kendiniz bileceksiniz. Aldığınız kararlarda net durun. İş ve mesleki alanlarda yeni yollara mı gitmek gerekiyor yoksa geçmişteki durumla kavrulmak mı gerekiyor? Sizi sıkan yerde hala dağılmayanı oldurtmaya mı çalışmanız gerekiyor? Artık bu ikilemde kalmalar, geçmiş takıntılar, şifa çalışmaları yapabiliriz bu ara. Bazı kişilere hep ritüel gönderiyorum geçmiş arınması ile ilgili. Ana sayfamda, Instagram'da da zaten yayınlamıştım.
WhatsApp üzerinden de çok yayınladım. Geçmişe havale etmediğimiz yerde yeni kapılar açılmaz. Geçmişin hiçbirimize faydası yok. Zaman çok kısa. Bundan sonraki yaşamımızı düzenlemek ve sahip olduklarımıza adaletli ve hakkani sahip çıkmak önemli. Şu dönem ortaklık işler, borçlar haznesi, miras, nafaka, tazminat, eşin parası, eşin ailesinden gelen konular, davalar, hukuki konular. Burada yoğun bir şekilde mücadele ettiğiniz alanlar, sosyal çevrenizin değişeceğini ama burada yeniliğe doğru bir adım atarken şu an değil kararı, retrodan sonra dedik. Güneş Başak Burcu'na geçiyor, 12. ev tam bir travma evi, kendinizi kapattığınız alan. Burada düşüneceksiniz, taşınacaksınız. Bazen inzivaya çekilmek, kendine kalmak doğru hedefleri yakalamaya da faydası çoktur. Ama burada tabii kendinle kalırken de geçmiş konular değil de yeni, bundan sonraki hayatımızda ne yapabiliriz? Korkularımızı, kaygılarımızı nasıl yeneriz? Daha sağlıklı bir yaşam için önce kendimize değer vermeliyiz. Sonra etrafımızdakilere şifa vermeliyiz. Hayatınızda çıkarmanız gereken, bağımlı olduğunuz kim varsa çıkaramadıklarınızı artık hayatınızdan Dolunay'ın etkisiyle, Uranüs'ün etkisiyle ani birdenbire şok edici durumlar ve yolun başka tarafında göreceğiniz konularla karşı karşıyasınız. Gökyüzünde yıldızlar zaten bir savaş içinde. Biz insanoğlu da büyük bir mücadele veriyoruz. Ama yakmadan, kırmadan, dökmeden, incitmeden yaparsak zaten Satürn'ün ödülleri var. Yaşadıklarımızı kabule geçmek, yeni adımlar için kapıların açılmasında büyük destekler göreceğiz. Bir tarafta bitiş, bir tarafta başlangıç. Hayat bir sınav. Yani burada daimi değiliz, kalıcı değiliz. İnsanoğlu hayatı anlarmış, o zaman da zaman kalmazmış. O yüzden bazı şeylerin değerlerini bilelim. Bizi aşağıya çeken ne varsa bu dolunayın etkisiyle bitirmemiz gereken, tamamlamamız gereken, belki yıllarca üzerinde durduğunuz son 2 yıldır bir projenizi bitirip de burada bir çığır da açabilirsiniz. Sosyal medya, internet ağları, işte yazılım güncelleme, kişisel blog adına çalışan arkadaşlarımız da emeklerinin karşılığını muhakkak görecektir. Çaba ve emek sarf eden her şeye evren destek verir. Oturduğumuz yerden hiçbir şey gelmiyor. Artık nerede huzurlusun, nereye yönelmelisin, ne yapmalısın? Elimizi taşın altına koyduğumuz sürece karmaların lordu Satürn zaten ödülünü verecektir. Umarım her şey hakkımızda en doğrusu, en hayırlısı olur. Her şey gönlünüzce olsun.